Galatasaray'ın uzun süredir transfer gündeminde yer alan İlkay Gündoğan'ın İstanbul'a inişi adeta bir futbol filmi sahnesi gibiydi. otuz dört yaşındaki Türk asıllı Alman yıldız, özel vetiyle Atatürk Havalimanı'na iner inmez yüzlerce taraftar tarafından meşaleler, tezahüratlar ve marşlarla karşılandı. Sarı kırmızılı bayrakların deniz gibi dalgalandığı atmosferde ilk açıklamasını yaparken gözlerindeki heyecan dikkatlerden kaçmadı ve "Büyük Galatasaraylıyım, ailecek öyleyiz. Hep takip ederdim. Galatasaray benim çocukluk hayalimdi" sözleri, sosyal medyada dakikalar içinde milyonlara ulaşıp taraftarların gönlünde taht kurdu. Kulüp yönetimi, transferi resmiyete döktükten sonra yayınladığı özel bir tanıtım filmiyle Gündoğan'ı adeta bir orkestra şefi gibi tasvir ederek, Galatasaray Üniversitesi'ndeki tarihi konser salonunda elinde şefin bagetini tutarken gösterdi ve bu metaforla onun sahada takımı yöneten, oyunun ritmini belirleyen maestro rolünü üstleneceğini duyurdu. Tanıtım videosu kısa sürede dünya basınında geniş yankı buldu. Sözleşme detaylarına bakıldığında ise Gündoğan'ın bonservissiz olarak transfer edilmesi ve her sezon için dört virgül beş milyon avro garanti ücret alacak olması, hem kulüp için ekonomik bir başarı hem de Türk futbolunda prestijli bir hamle olarak yorumlandı. Üstelik anlaşma iki yıllık olsa da tarafların performansa bağlı olarak opsiyonları değerlendirebileceği bilgisi paylaşıldı. İngiltere'de Manchester City ile kazandığı kupaları, özellikle de iki bin yirmi üç yılında İstanbul'da kaldırdığı Şampiyonlar Ligi kupasını hatırlatan Gündoğan, Galatasaray formasıyla yeniden bu şehirde Avrupa sahnesine çıkacak olmanın hayatında özel bir anlam taşıdığını belirtti ve "Manchester City her zaman kalbimde olacak ama şimdi İstanbul'da yeni bir yolculuğa çıkıyorum, burada da tarih yazmak istiyorum" sözleriyle taraftarlara adeta bir meydan okuma yaptı. Pep Guardiola ise öğrencisinin ayrılığının ardından basın toplantısında gözleri dolarak "İlkay, benim yaptığım en iyi transferdi, onun saha içindeki zekası ve saha dışındaki karakteri eşsizdi" diyerek onu onurlandırdı. Erling Haaland ve eski takım arkadaşları da sosyal medyada yaptıkları duygusal paylaşımlarla yıldız futbolcuya veda etti. İstanbul'daki ilk antrenmanına çıktığında Florya Metin Oktay tesislerinde taraftarların yoğun ilgisiyle karşılaşan Gündoğan, takım arkadaşlarıyla sıcak bir şekilde kaynaşırken özellikle Dries Mertens ve Mauro Icardi ile saha içindeki pas alışverişleri dikkat çekti. Teknik Direktör Okan Buruk ise basına yaptığı açıklamada, "İlkay, sadece Galatasaray'ın değil Türk futbolunun da en önemli transferlerinden biridir, onun liderliğiyle Şampiyonlar Ligi'nde farklı bir kimlik kazanacağız" sözleriyle beklentilerin ne kadar büyük olduğunu ortaya koydu. Avrupa basınında ise A S, Marca, L'Equipe, Bild ve The Guardian gibi gazeteler bu transferi manşetlerine taşıdı. Galatasaray orkestra şefini buldu, İstanbul'a maestro indi, İlkay eve döndü gibi başlıklarla haberi duyurdu.
Bu da sarı kırmızılıların uluslararası marka değerine yeni bir ivme kazandırdı. Nihayetinde İlkay Gündoğan transferi, sadece sportif bir hamle değil, aynı zamanda kulübün tarihine geçecek kültürel bir adım olarak görüldü. Çünkü hem çocukluk hayalini gerçekleştiren bir futbolcu hem de ona yıllarca uzaktan hayranlık duyan bir camia buluşmuş oldu ve bu birleşme, şimdiden iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunun en çok konuşulan hikayelerinden biri haline geldi.